Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte penye ipten sepet yapacağız. Şu şekilde benim elimde minik bir sepetim var. Şöyle. İçine takılarınızı koyabilirsiniz, boncuklarınızı koyabilirsiniz, e, tokalarınızı koyabilirsiniz. Minik, yani elimin içi kadar bir tane sepet. Ben bunun büyüğünü yapmak istiyorum ve bordo renginde denemek istiyorum. Bu şekilde bir tane yapmıştım. Çok hoşuma gitti. Ee, ufak eşyalarımı, hatta biliyorsunuz ki etamin işliyorum ben. Etamin iplerimi bile bu şekilde koyabiliyorum. İnanın çok güzel duruyor. Hem de ortalıkta dağınıklıktan kurtulmuş oluyoruz. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle bir penye ipimiz var. Bu birazcık daha kalındı. O yüzden daha sert oldu. Şöyle şeklini oluşturabilirsiniz. Daha derin altını daha düzgün yapabilirsiniz. Bu şekilde mesela daha düz oldu altı. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Sihirli yapımını, sihirli halkayı herkes biliyordu. Bilmeyenler için elime şu şekilde doluyorum. Şöyle iki parmağımı geçirdim. Üsttekini alıp parmağıma doladığım ipten bir tane geçiriyorum. Daha sonra bu ikisini, daha sonra bu ikisini geçireceğim. altı tane sihirli halka yapacağım buraya. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şurayı ben çok kısa tuttum. Bu şekilde çekeceğim. Şuradaki aralığı kapatmış oldum. Umarım görebiliyorsunuz. Heh. Şuradaki aralığı kapatmış oldum. Şimdi burayı bu şekilde birleştirip yuvarlak haline getireceğim. İplerden dolayı göremiyorsunuz. Şurayı kapatacağım. Bunu içine alırsanız eğer buradaki ipinizi kesmezsiniz. Sihirli halkanız da sökülmez. Böylelikle daha düzgün durur. Bu ilkini yaparken de ilk sihirli halka <clears throat> çok özür dilerim. İlk sihirli halkamıza batarken zorlanabilirsiniz. Çünkü orası biraz dar oluyor çektiğimiz için. Şöyle bir, iki, her sık iğneye çift batacağım. Toplamda ikinci sırada on iki adet olacak. dört, beş, altı, yedi. Şöyle kendini topluyor sıkı ördüğünüz için. Ben sıkı örüyorum mesela. O yüzden buralarını düzelterek gidiyorum. sekiz, dokuz, on. Bakın sihirli halkanın ucu hiçbir şekilde gözükmüyor. Çok da düzgün oldu. Son sıramdayım. on bir ve on iki. İkinci sıramdaki artırma işlemim bitti. Alt tabanı ne kadar büyüklükte istiyorsanız o kadar büyüklükte genişleteceksiniz. Mesela bu sıramızı da üçüncü sıramızı söyleyeyim. Ondan sonra aynı şekilde artırarak devam edeceksiniz. Üçüncü sıramıza geçtik. İlk sık iğneme batıyorum. Siz hatta buraya farklı bir ip koyabilirsiniz. Hemen ben de bir ip ayarlayıp geliyorum.
Geldim.
Bir tane beyaz e, penye ip aldım. Buraya koyacağım. Sizin için koyuyorum, karıştırmayın diye. Şuradaki yerimizi belirleyici olarak ayarladık. Çatalı iğne bile takabilirsiniz. Her türlü ayarlayabilirsiniz. Üçüncü sıramızda ilkine sık bir tane sık iğne yapıyorum. Bu bir. İkinciye geçiyorum. Çift batıyorum. Bir, iki. Bir daha tek batıyorum. Ondan sonra çift batıyorum. Bir, iki. Amigurumi tekniklerini biliyorsanız aynı teknikle çoğaltma işlemi yapıyoruz. Sıradakine tek batıyorum. Çift battım. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Tek, sıradakine çift. Bir, iki. Düzelecek bu. Şöyle tek, şuraya çift. En son çiftle bitecek. Çünkü tekle başladık. Tek ve çift. Sonuncuyu çift olarak bitirdiyseniz sayma işleminiz doğru olmuştur. Veya şu şekilde şuralarını sayarak toplam on sekiz adet e, sık iğne olacak. O şekilde sayabilirsiniz. Ben bunu bu şekilde ayarladım. Şimdi başlangıç noktamıza geldik. Dördüncü sıramızda iki sık iğne bir artır. Beşinci sıramızda üç sık iğne bir artır. Veya daha büyük yapacaksanız bu şekilde sırayla yaparak genişletebiliyorsunuz.
Ben biraz daha kendi e, kullanabileceğim büyüklüğe gelene kadar aynı şekilde artırmamı devam ettireceğim.
Evet, ben istediğim boyuta
Getirdim. İstediğim boyutta dört sık iğne bir artır şeklinde son sıramı tamamladım. Burası bu şekilde köşeleri çıkıntılı gözüküyor. Evet. Ama bunun üstüne yuvarlak gideceğimiz için, yani hiç artırma eksiltme yapmadan dolanacağımız için yuvarlak kısmı oluyor. Tıpkı bununki gibi. Aynı bununki gibi olacak. Çok hoş değil mi? <laughs> İstediğiniz gibi boncuklarla aralarını süsleyebilirsiniz tabii ki. Ben hemen bunun üstünü nasıl yapıldığını göstereceğim. Başlangıç noktama gelmiş bulunmaktayım. Bunu bu şekilde çıkardım. Bu arada numaramı, tığ numarasını söylemedim. Tığ numaram altı. Penye iplerde altı numara tığ kullanıyorum. Buraya bir daha başlangıç noktası yapacağım. Şu şekilde. Sadece bu taraflarından. Sadece ön taraflarını, yani normalde sık iğne yaparken burada ikisini birden alıyorduk. Ama üst tarafı tamamlayacağımız için şuradan alıyoruz ki bölme oluşsun diye. Dış tarafından alıyoruz. Hatta ben iç tarafından alacağım. Artırma eksiltme yapmadan iç tarafından örmeye başlıyorsunuz. Düz bir şekilde öreceksiniz. Kesinlikle artırma eksiltme yapmıyorsunuz. Yoksa yuvarlak şekli elde edemezsiniz. Bundan sonra kendini bırakacak, daha sıkılaşacak. Yuvarlak bir hal alacak. Şöyle ben tek taraflarını örüyorum. Şurada yeri belli olacak. Bu şekil olacak. Şurası dışarı çıkmış olacak. Burası yukarı büktüğümüz kısmın ilk katmanı. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayayım. Şöyle dışa doğru katlıyorum. Dışa doğru öreceğim çünkü ben. Alırken bu şekil ayrılabilir. Hiç merak etmeyin. Daha sonradan bu şekil alıyor. Yani kendini kapatıyor. Penye olduğu için esnek bir kumaş.
Ben hemen bu sıralarımı tamamlıyorum. Bunu havluluk olarak kullanacağım. Mutfağım, şey, çok özür dilerim, mutfak nereden çıktı? Banyomda sepetimin içine deterjan, yani küçük sabunlarımı koyacağım. Kalıp sabunlarımı şık durması için. Banyom beyaz olduğu için bu rengi tercih ettim. Birazcık renk katmasını istedim. Siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Penye kumaşların bir kalınları bir inceleri var. Hangisiyle rahat edebilirseniz onunla yapın. Şu an bizim yaptığımız ince. İnce olan. Bu da kalın olan. Kalın olan tamamen buraları aralıksız oluyor. Şu şekilde göstereyim. Hı. Şu kısımları aralıksız oluyor. Kendini kapatıyor. Bunu da biz zamanla ördüğümüzde kendini kapatacak. İnce iple örmesi daha kolay. Kalın iple örerken yedi numara tığ tercih edebilirsiniz. Şu şekil alıyor gördüğünüz gibi. Bu şekil olacak. Böyle katmanını artıracağız. Evet, birinci sıramızı tamamladık. Başlangıç noktamıza geldik. Şimdi içi dolduğu zaman bu kendi şu şeklini alacak. Şuraları kalkık duruyor mesela. Bunu da bastırdığımızda düzeliyor. Bunun içine henüz hiçbir şey koymadım. O yüzden tam şeklinde almış değil. Bunu da içini dolduracağım. Bu şekilde oturacak bu kısımları. E, tam şeklini almış olacak. Tam yuvarlaklığını alacak. İlk ördük. Birazcık ovallik olabilir. Hemen istediğim katmana kadar çıkacağım burasını. üç kat, dört kat. Ne kadar istiyorsam, kalınlığını ne kadar istiyorsam ona göre yapacağım. Hemen ben yapıp başlangıç noktasına tekrar geldim.
Evet, ben geliyorum.
iki sıra ördüm. Şuralarını bu şekilde örgü örgü durmasını istediğim için hep iç tarafından ördüm. Yani şurada ikili var mesela. Ben bu taraflarından ördüm. İç tarafına gelen kısımları ördüm. Burası dışarıda şekil verdi. Ben o şekil sevdim. Bunu o şekil ördüm. Bunu da tamamen ikisini alarak saç örgüsü gibi ördüm. Siz de bu şekil veya bu şekil yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. En son buraya bir tane zincir yapıyorum.
Şuradan kestim. Şu başlangıç noktamı da çıkarıyorum. Buradaki ipimi ne yapacağım? Kesinlikle dibinden kesmiyorsunuz. Hemen yan tarafa gelip şuradan sokuyorsunuz. Tığınızı alıp burayı geçiriyorsunuz. Şöyle bir birleşim yapıyorsunuz. Hatta evet. Bu şekilde birleşim yaptınız. Daha sonradan aralarından geçirerek en alta kadar getiriyorsunuz. İşte bitti. Bakın hiç gözükmüyor ipin nerede olduğu. Bu şekilde ördüm. İçindekini zaten örerken biz bu şekilde içine katlayarak örmüştük. Şurada hafif çıkıntısı var. Bunu kesebilirsiniz veya burada da sizi rahatsız etmiyorsa kalabilir. Benim sepetim bitti. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Videom size yararlı olduysa eğer kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.